Tüm kaynaklar. Eğer bir öğrenci YKS'de çok ciddi bir hedefe koşuyorsa, burası Türkiye bir sınav ülkesi. Önce bunu hatırlamalı. Bu sınava önümüzdeki yıl 4 milyonun üzerinde öğrenci girecek. Bu inanılır gibi değil. Birçok ülkenin nüfusu Avrupa'da 4 milyon olmayabiliyor. 4 milyondan fazla başkenti olan şehir çok az Avrupa'da. Bu kadar büyük bir başvurunun olduğu, bu kadar yüksek popülasyonun başvurduğu bu bölgede, coğrafyamızda tek ülkeyiz. Ve burada çeldirici sorular, ayırt edici sorular çok çok kıymetli. Bu yüzden ben çok açık ve net söylüyorum. Gerçekten derece heyecanı taşıyan, gerçekten bu işi hayatının merkezine koyan öğrencinin yayın ayırt etmeksizin hem konu anlatımları incelemelerini yapması hem de bütün denemeleri, test kitaplarını tamamlaması gerekiyor.